İsa Aleyhisselam dağlara çok gezerdi. Yüksek tepelerde dolanırdı. Bir dağın üzerinde ibadet yapıyor. Şeytan la'in zuhur etti. Tefsirde rastladım. Dedi ona ki sen Allah'a çok güvenirsin. Sen Allah'ın çok mübarek kulusun. E ne yap? Koy ver kendini şuradan dedim. Allah tutar seni. Öyle ya, madem onun peygamberisin, en yakınısın, seni düşürmez aşağı. İsa Aleyhisselam buyurdu ki, ey mel'un, Allahu Teala Hazretleri kullarını dener. Kullar Allah'ı deneyemez. Şimdi Allahu Teala beni buradan aşağı attırırsa kendisi, ha? Nemrud'u ne yaptı? İbrahim Aleyhisselam'a musallat etti. İbrahim Aleyhisselam mancınığa koydu. Bu imtihanı kim yapıyordu? Allahu Teala Hazretleri yapıyordu. Nemrut kalktı mancınıkla İbrahim Aleyhisselam'ı atacak. Şimdi Rabbimiz onu ne yapıyordu? İmtihana tabi tutmuş. Bunun üzerine o Allah'a öyle güvenmiş. Cebrail Aleyhisselam geldi. Tam ha, ateş aylarca kızmış. Yanına yanaşmak mümkün değil. Yukarıdaki bir tepeden oraya fırlatacaklar yaylan. Yanına gidilmiyor. Öyle ateş yaktırmış. Dedi ki, ya İbrahim, eleke hacetün. Begavi'de gördüm bunu, Mealimut Tenzil'de. Sair tefsirlerde de var. Ey İbrahim, bir isteğin var mı dedi Allah'tan Celle Celaluhu. Şimdi bize soralım. Ne yapardık? Ya nerede kaldın? Az daha atıldık ya. Yandık burada, sen şimdi mi geldin? Biz hemen tutuşurduk. Çabuk beni kurtar. Gidiyorum. E kime gidiyorsun? Allah'a gidiyorsun. İbrahim Aleyhisselam'a soruyor, diyor ki bir isteğin var mıdır? İbrahim Aleyhisselam buyurdu ki emma ileyke felâ, sana mı işim düşecek? Sana işim düşmez. Senden hiçbir istediğim yok. E benden istemiyorsan Rabbinden bir şey istiyor musun? Oo, Rabbimden ne istemem ama ilmuhu bihali hasbi min suali. O benim şu anda şu durumda olduğumu biliyor mu? Biliyor. Görüyor mu? Görüyor. Elinden her şey geliyor mu? Geliyor. E artık benim istememe ne lüzum kalır? Ha. İşte tevekkül. Allah-u Teala kulunu imtihan eder. Kul Allah'a güvendi mi Rabbimiz onu mahcup etmez.